Bu da. Arkadaşlar bakın şöyle göstermiş olalım size. Halep tekemiz burada. Bu oğlan genelde babası bu değil mi çoğunlukta?
Evet. Hepsinin.
Hepsinin mi? Şu sonradan geri geldi değil mi?
En son aldım onu. Keçiler tekesiydi, onu aldım ben.
Evet arkadaşlar, şu anda tahminen keçi fiyatları da 15 liradan aşağıda keçi kimse bulamaz değil mi abi?
Ondan aşağı bulunmaz ya. Bulamaz.
Doğru söylüyorsun.
Ondan aşağı bulamaz.
Satılık keçi var mı abi sende ya da satılık oğlak var mı?
Şu anda yok, bakalım. Biraz daha bakacağız bir ya. Tam şimdi bundan şey çağı ya.
Yani
Gelişme çağı, gelişecek diyor.
Aynen. Yani o alanı ileriki zamanda verebiliriz.
Ya Haziran, Temmuz aylarında satacağız tabii ya. Ne yapacağım ben bu kadar?
Tabii. Şimdi erkeklerden çok güzel abi.
Aynen.
Tekelik çıkabilecek oğlak var bunun içinde. Ondan sonra tabii dişilerden bak şu yukarıdaki bak o da erkek değil mi bak?
Erkek onlar kardeş bak.
Ha bak.
İkisi Alpinin bunlar.